E, kaynağıma dedim ki bak Fatih Bey de bana küfür etmeye başladı. Dolayısıyla ne yapacağız? O da dedi ki eğer biraz daha üzerine gelirlerse ben e, nerede bu hanımefendiyle, Rezan hanımefendiyle görüştüğümü çıkar açıklarım. Dolayısıyla e, haberimiz doğru. Ben e, asla yalan haber yapmam. E, gerekirse çıkıp açıklayacak. E, ben Rezan Hanım'a tavsiye ediyorum. Bu konuyu kapatalım. Çünkü ortada çok büyük bir konu yok. Ama yok illa büyüteceğiz diyorsa, Fatih Bey yanlış bilgi vermeye devam ediyorlarsa o zaman biz de açıklayacağız. Saat kaçta ve nerede olduğunu görüşmenin e, söyleyeceğiz. Rezan Hanım tatilden gelmiş. Tatilden geldiği gün görüşme yapılmış. Görüşme yapılan yerde adliye. E, dolayısıyla daha ne olsun ya? İşte söyledik Rezan Hanım, bu, bu teklifi yapan Rezan Hanım, Fatih Altaylı'nın avukatı. Belki Fatih Altaylı avukatını azletmeyi düşünür. Onu bilmiyorum ama ben tavsiye etmem. Ee, arkadaşlarımız, değerli dostlarımız bizimle birlikte oluyorlar. Size gündemi vereceğim. Ee, bana göre bugün Türkiye'nin en önemli e, gündemi bir annenin çığlığıdır. Analar ağlamasın. Kesinlikle ağlamasın. Annenin çığlığı benim açımdan da fevkalade e, önemli. Peki analar ağlamasın derken cumartesi annelerini ağlattınız. Yetmedi. <clears throat> E, bu ülkede Berkin'in annesini ağlattınız. Ali İsmail'in annesini ağlattınız. Yani bu ülkede anneler hep ağladı. Hep de ağlamaya devam edecek. Bunu çözebileceğimizi pek sanmıyorum. Ama şunu biliyorum, hiç kuşku yok ki anaların ağlamaması bir esas olmalı. Çünkü analar evlatlarını e, burnunun direkleri sızlayarak özlerler. Onları esirgerler. E, bu mesele e, Murat Çalık Bey meselesi artık e, anlaşılabilir gibi değil. Ben yandaş medyadaki isimlerle de e, bakıyorum zaman zaman. Onların da içine sinmediğini görüyorum. Murat Çalık sadece ve sadece bir belediye başkanı. Diyelim ki, diyelim ki e, yolsuzluk yaptı. Diyelim ki e, işte ne bileyim e, rüşvet aldı falan filan. Bunların hiçbirisine dair ne bir iddianame var ne de ortada herhangi bir belge var. Hiçbir şey yok. Dolayısıyla Murat Çalık Bey suçlu değil. Murat Çalık Bey sanık ve kaçma korkusu, kaçma kuşkusu olduğu söyleniyor. Ben de buradan söylüyorum hepinize. Arkadaşlar, bütün bunlar olsa bile Allah'tan reva mıdır, adamı öldürüyorsunuz. Bütün bunlar olsa bile kaldı ki hiçbir şekilde Murat Bey'e yönelik bir iddianame hazırlanmadığı için, hiçbir şekilde Murat Bey'e yönelik, bakın Murat Bey'e yönelik henüz bir ceza, bir hüküm e, olmadığı için zaten Murat Bey şu anda doğası gereği, altını çiziyorum, doğası gereği tutuksuz yargılanmalı. Yani Murat Bey'e hayır biz işte e, kaçabilir falan diyebilecek bir durumunuz yok ya. Vallahi illa kaçmasından korkuyorsanız çıkartın adamı doğru dürüst bir tam teşekküllü hastaneye. Koyun kapısına bir tane de jandarma, ne yapalım? E, Murat Bey orada kalsın. Ya adam ölüyor.
En sonunda adamı öldürmüş olacaksınız. Biz bu meselede, biz bu meselede benzerini gördük. Bu olayda benzerini, bunun benzerini yaşadık. Ergenekon balyoz davasında insanlar öldü. Kasası dediğiniz insanın cebinden beş kuruş para çıkmadı. Yetmedi. Evladı ölen insanı cenazesine göndermediniz. Anasının babasının cenazesine gönderdiniz. Yeter yahu. Böyle bir şey olmaz. Bunu yapmamak lazım. Bu Türkiye'ye bir esenlik getirmez. Bu Türkiye bir barış getirmez. Bu Türkiye bir iyilik getirmez. Bu bizim birlikte birbirimizin yüzüne daha huzurlu, daha iyi, daha güvenli bakmamızı sağlamaz. Bakın o annenin çığlığını şimdi ekrana getireceğiz. Getirmekle yükümlüyüm. Bayıldığımdan için, bayıldığımdan dolayı değil. Ama bir kere daha gösterelim. Onun altını e, doldurmak açısından söyleyeyim. Buyurun.
Tamam lütfen. Bırakın lan beni. Yeter ya. Yeter ulan.
Ya Münir abi, anneye zarar veriyor.
Yeter. Allahsızlar.
Anneye zarar veriyor Münir abi. Bir dakika. Anne, anne.
Lan bir telefonla papaz bırakıyordunuz be. Ulan. Yazıklar olsun.
Arkadaşlar lütfen çekmeyin. Arkadaşlar lütfen çekmeyin. Tamam.
Daha çekmeyin tamam. Çektiniz daha çekmeyin ya. Sizi biz iyilikli çağırdık. Siz de çekiyorsunuz. Çekmeyin. Vatan haini miyiz lan biz?
Allah kahretsin sizi. Sizin komutanınızı da sizi de.
Vallahi ben neden korkuyorum biliyor musunuz? Bu anne oğlundan önce ölecek burada. Bu insanların akıl sağlığı gidecek. Ben e, hanımefendinin çok e, yaşlı bir e, hanım olduğunu da düşünmüyorum. Gencecik yaşında kadını perperişan ettiler, mahvettiler. Daha da kötüsü, akıllarına bir şey düşünmeyelim ama e, Allah korusun e, bunların e, canına bir şey olursa hesabını kim verecek? Daha beterini söyleyeceğim. Ya böyle insanlar öfkeyle bir şeyler söylüyorlar. Bizde öyle bir e, mahkeme ortaya çıktı ki e, bu insanları tutuklarlar. Roxy Bayram gelmiş Handan Hanımcığım, hoş geldiniz. Ben kendi payıma e, bu davanın bu şekilde sürdürülmesinin hepimize çok büyük zarar verdiğini düşünüyorum. Hepimize. Yediğimiz lokma izlediğimiz zaman boğazımıza takılıyor. Sonra unutuyoruz tabii ama izlediğimiz anda bu duygu oluşuyor. Neden? Yani e, hakkında henüz bir iddianame olmayan, suçluluğa dair e, yani masumiyet karinesi olan, suçluluğa dair hiçbir belge olmayan, ya arkadaş bu nasıl iştir ya? Yani ne oluyor da e, bu adama bu kadar düşmanlık ediyorsunuz, ben anlamadım. Benim bile bildiğim kadarıyla Ekrem Bey'den dolayı düşmanlık ediyorlar Beylikdüzü'nde. E, adam hastaneye gidiyor, e, ölecek halde yeniden cezaevine gidiyor. Kendisine bakabilecek durumda değil. Hayda bir daha geliyor, bir daha gidiyor. Bu bir simge aslında. İçeride bu durumda olan çok hastalar var. Oradan birisi bağırıyor, diyor ki bir telefonla rahibi bıraktınız diyor. Hakikaten bunları yaşadık bu ülkede. Nedir Allah aşkına ya?
Ne oluyor ya? Yani alt tarafı, alt tarafı bir, bir belediye başkanını yargılıyorsunuz ya. İdam verin kurtulalım. Yani zaten idam cezası olsa adamı idamla yargılayacaksınız. Bu nasıl bir şey ya? Hangi gerekçe? Hangi vicdan? Yani e, akıllı insanın aklı almıyor bunu ya. Almaz da. Size söyleyeyim, almaz da. Böyle bir şey olmaz. Bu tabloyu gördükten sonra hangi birimiz bunun bir makul e, süreç olduğunu düşünebiliriz? Hangi insan bu tablo karşısında şey yapabilir, e, oturup öfkeye kapılmadan değerlendirme yapabilir? Ya adalete olan güven zaten kalmadı. Bunu da sarsıyorsunuz. Adalete olan güven kalmadı. Varsa azıcık onu da sarsıyorsunuz. Nedir bu durum? Nasıl bir tablo? Pes. Bana göre anlaşılmaz bir tablo. Hakikaten e, <clears throat> bence Murat Bey'i hemen bırakmak lazım. Aynı durumda olan Ayşe Barım'ı da bırakmak lazım. Bu insanlar kaçacak durumda değiller. Eğer kaçacaklarını düşünüyorsanız hakikaten hastanede tedavi görmelerini sağlayın. Oraya bir jandarma koyun. E, o jandarmamız bu güvenliği sağlayacak durumda ama insanların göz göre göre suçlu mu suçsuz mu olduğunu bilmeden ölmelerine sebep olmak doğru bir şey değil. Böyle bir ülke olmaz. Böyle bir devlet olmaz. Böyle bir toplum olmaz. Buradan insan bir yere varamaz. Bunun bir karşılığı yok. Bunun bir manası yok. Israrla söylüyorum.